Gece yarısından sonra hiçbir zaman pencerelerinizi açmayın, hayatınızı kurtarabilecek gerçekler. Eğer kıyafetleriniz alev alırsa yere yatıp etrafınızda dönerek alevleri söndürün. Eğer elektrik kablosuna dokunmanız gerekiyorsa ve akımın açık olup olmadığından emin değilseniz, elinizin tersiyle dokunun. Normal dokunursanız, otomatik olarak kabloya daha sıkı yapışacak ve ölünceye kadar sıkışacaksınız. Merdiven inerken ellerinizi cebinizde tutmayın, kayıp ve düşerseniz kollarınız korkuluğa tutunamaz veya düşmenizi engelleyemez. Kalabalık bir yerde yaralı veya yardıma ihtiyacınız varsa, çağrılarınızı belirli bir kişiye yönlendirin, aksi takdirde insanlar genellikle başka birinin yardım edeceğini düşünürler, bu duruma tanık etkisi denir. Bir fırtına sırasında havanın klor gibi kokması durumunda koşun, yıldırımın düşme ihtimali olduğu yerdesiniz. Hayatınızı kurtarabilecek son gerçek, bu videoyu beğenin ve abone olun. Eğer bir battaniyenin altında kendi gazınızı koklarsanız, onu koklamayın, bu kadar ölümcül bir gaz sizi öldürebilir.